Evliliklerde karşılaşılan iki problemden birisi de ilgidir. İlgi nedir? İlgi, evlenene kadar eşinize göstermiş olduğunuz, zamanından feragat ettiğiniz, onu her zaman aradığınız, hastalığında yanında olduğunuz, herhangi bir sıkıntısında koşturarak gittiğiniz şey ilgidir. Veyahut bir ev alıyorsunuz, evinizin boyasından sıvasına, tabanındaki malzemesinden mutfaktaki mutfak dolabına kadar, beyaz eşyasına kadar her türlü şeyiyle ilgilendiğiniz mevzular ilgidir. Ama evlendikten sonra bunlar bir anda bitiyor, tükeniyor. Nedense eşler birbirlerine karşı daha evvel göstermiş olduğu davranışları göstermemeye başlıyor. İşte bu da ilgisizlik adı altında nitelendiriliyor. Boşanma oranlarına baktığımız zaman günümüzdeki Türkiye İstatistik Kurumu'nun yapmış olduğu araştırmalarda bir numaralı boşanma sebebi ilgisizlik olarak karşımıza çıkıyor. Siz siz olun, evlenene kadar eşinize nasıl davranıyorsanız evlendikten sonra da bu davranışı devam ettirin. İmzayı attıktan sonra her şey bitti gözüyle bakmayın. Çünkü o yastığa bir ömür baş koyacaksınız.